Oğlum bu beni çok güldürdü. Bu ne? Sonu başı ile biten bir kelime söyleyiniz. Anamın başı. Oluyor değil mi? Oluyor.
Abi o biraz.
Niye olur abi? Bu da olur. Sonu başı ile biten.
Sonu başıyla biten bir kelime söyler misin?
Yanlış bir kelime ama söyleyeyim mi yine de? <laughs> Yarın başı.
Şu gülüş bak aynısı.
Evet, tam olarak bu.
Oda başı. Değirmen başı.
Köşe başı.
Sonu başıyla biten bir kelime.
Köpeğin başı mesela. Başka simidin başı mesela. Simidin yerken başından yemek mesela. Öyle. Arabanın başı. Arabanın nasıl diyeyim ya?
Pesi mi?
Aynen he, başı. Üst tarafı.
Sonu
Bu çıkıp bu dese çok komik olur işte.
Başıyla biten bir kelime. Bulamıyorum. <laughs> Sene başı.
Sonu başıyla biten. Bulamadım.
Sokak başı. Bölüm başı.
Sonu başıyla bitsin.
Sonu başı.
Baş harfiyle son harfi aynı olacak.
Al amına koyayım, yeni bir içerik üretti adam.
Ama
Sıfırdan bir content yazdı amına.
Ben böyle anlamıştım bu arada.
Ne?
Vallahi ben başta böyle anlıyorum ki hatta yarram başına alak. Abi şaka yapmıştım abi, hayır.
<laughs> Gitti çocuk amına koyayım.
Başka?
Kalem. Yok, kalem olmaz. Kelime oluyor. Dalak. Yani dalak deyince değil de K oluyor. Patlıcan.
Sonu başıyla biten bir kelime söyler misin?
Abi ayıp ama ya. Peki sansür falan geliyor mu? Tam ya**ın başı.
Bilmiyorum abi. Bin başı, on başı, yüzbaşı, yılbaşı, bu kadar, bu kadar biliyorum.
Doğru abi,
Ramın başı.
Bunların hepsi Ataberk Doğan izleyicisi işte amına koyayım.
Sonu başıyla biten bir kelime söyler misin?
Yılbaşı. Onbaşı. İşbaşı.
Ustabaşı.
Ustabaşı.
Sonu başıyla. Kutup başı.
Ne?
O neymiş ya amına koyayım, öyle bir laf mı var?
Başı. Abi.
Ne başı?
Kafamın başı. Bir şeyimin başı abi işte, sen orayı boş ver ya.
Yılanın başı. Koz başı.
Ne demek kozbaşı?
Bilmiyorum.
Ocak başı, soğan başı, başka bir şey.
Palm Angels Trendyol. Bağırıyor amına koyayım.
Sonu başıyla biten kuşbaşı, kuşbaşı.
Ustabaşı.
Ne var başka? Ne var ben de bilmiyorum ki. Ne?
Yarbaşı.
Yarbaşı.
Yarbaşı. Yarbaşı.
Yarbaşı. Aslan. Ben de bilmiyorum ki.
Yarbaşı ne?
Valla abi internette görüyoruz, hep karşımıza çıkıyor. Bir şey değil abi.
Onbaşı, dağ başı, çok.
Onbaşı.
Öyle bir kelime kur ki bize sonu başı ile bitsin.
Sonu başıyla bitsin. Ne gibi yani?
Mesela kuşbaşı.
Yurtbaşı, kıyı başı, soğan başı, soğanın başı.
Soğan başı.
Sokarım başı mı diyor.
Ne kurayım? Böyle bir kelime olsun ki dünyada sadece Atatürk ve
Aynen kanks.
Tayyip Erdoğan yaşasın.
Ne?
Nasıl be?
Dünyada sadece Atatürk ve Tayyip Erdoğan yaşasın. Çünkü dünyamızı kurtarıyorlar. Dünyamızı yani nasıl diyeyim size? Bizi
Abi başka röportaja mı geçtin?
Apolitik olma.
Sen çok yanlış anlamışsın bu hayatı.
Apolitik olduğumu kanıtlamaya çalışırken ben amına koyayım.
Kurtardılar. Atatürk olmasaydı biz buraya gelemezdik şu anda. Yani iyi ki yaşasınlar onlar. Tabii ki Tayyip Erdoğan ve Atatürk.
15 sene ömrüm varsa 5 senesi Tayyip Erdoğan'ın olsun. Cidden tabii ki. Canım feda.
Tabii ki.
Öyle bir iktidar gelmiş mi dünya? Kim ben memnunum.
Onlar önce kendilerine baksın sonra Tayyip Erdoğan'a laf konuşsunlar. Yüzlerine de böyle derim ben.
Başı 5 tane mi biten? Gölbaşı. Olabilir mi? Su başı. Elebaşı. Gölbaşı.
Ya Dipumur'a geçti amına koyayım birden.
Pınarbaşı. Ama ki 15 sene ömrüm olduğunu tekrar söylüyorum.
Ya tamam.
5 yılı, 5 senesi Tayyip
Belediyede iş arıyor herhalde, ben anlamadım ki.
Erdoğan'ın olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanım. 15 yıl ömrüm varsa
Ya tamam baba ya.
Allah Allah.
5 yılı senin olsun. <clears throat> Vallahi de billahi senin olsun. Sen olmasan yaşayamazdık. Tabii ki. 15 yıl ömrüm varsa 5 yılı senin olsun.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Güzel güzel güzel.
Çok iyiydi bence de.
Ay. Şimdi güzel kardeşlerim.